Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çoğu yerde duymuşsunuzdur düşen bıçak tutulmaz diye. Bunu yazar bazı arkadaşlar. Sonrasında da işte sattım, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar enayi olmayın, düşen bıçak tutulmaz gibi böyle garip garip mesajlar atarlar forumlarda, Telegram sayfalarında. Bu garip mesaj nedir arkadaşlar? Onu anlatalım. Bunu bilin. Düşen bıçak neden tutulmaz? Onu şuradaki grafikte görebilirsiniz. Bakın hisseyi yükseltmişler. Yükselttikten sonra soluksuz aşağı doğru düşmüş. Düşen bıçak neden tutulmuyor? Elimizi keseriz. Bırakın bıçak yere düşsün. Kontrollü şekilde alalım yukarıya. Yukarıdaki grafikte oluşan tablo en az 100 hissede senedinde görmüş olmanız lazım. Hisse hacimli veya hacimsiz şekilde tavan tavan yükselir. Bunun düşüşünde de bu sözü çok kişiden duyarsınız. Yani hissenin yükselişinde başında yakalarsan evet belki para kazanma ihtimalin var ama bu tavan tavan gittiği için aradaki oluşan boşluklardan dolayı, hacimsizliklerden dolayı düşüş de aynı bunun gibi sert şekilde olur. Bu düşüşte yatırımcıların yaptığı en büyük hata, hisse gördüğü rakamı unutmaz gibi bir laf var. Her hissede çalışacakmış gibi o laf. Ona göre hisse senedini almaya çalışır. Almaya çalıştıktan sonra da bu düşüşler de aynı şekilde ona zarar olarak yansır ve devamında düşüş düşüş şeklinde devam eder. Belki bir yerde böyle bir tepki verip tekrardan bir yukarı atak yapsa da gün sonunda veya ertesi günü tekrardan düşüşe sebep olur. Bu düşüşler arkadaşlar, düşen bıçak tutulmaz resmini şu resim göstereceğim. Bakın buna 10 saniye bakın. Bu resmi aklınıza getirin. Bir de yukarıdaki şu yükselişi aklınıza getirin. O sert yükselişlerden sonra sert düşüşler yaşanacağı için bu bıçak aklınıza gelsin. O bıçağı tutmaya çalışırsanız böyle bir risk oluşur elinizde. Böyle bıçak böyle elinizin içine girer. Ondan sonra bunu zaten hisselerde gördünüz. Yaklaşık belki 100 hisse senedinden 5 tanesi şu merdiveni çıktıktan sonra bir düzeltme yapıp tekrar merdiven çıkmıştır. 95 tanesi aynı şekilde şelale gibi geldiği maliyete kadar düşmüştür. Tabii ki bu düşüşte bir de patron satışı gelmişse sizi merdivenin başı da tutmaz, daha da altına doğru indirir. Bundan dolayı çok kişi mağdur oluyor. Zaten şu an herhalde piyasadaki yatırımcının mağdur olduğu hisse senetlerinde hep yapılan hata şu. Nasıl olsa hisse senedi yukarıda bir rakam görmüş. Ben de ona uzaklaştım. Buradan alırsam %100 etmeyeyim de %20, %30 kar kesin gözüyle bakılan düşen bıçağı tutan insanlarla dolu. Bu da tabii bir sürü yatırımcının mağdur olmasına sebep oluyor.
Yani anlayacağınız arkadaşlar, bir yerde düşen bıçak tutulmaz deniliyorsa bir grafiğine bakın nasıl bir yükseliş yapmış da düşüyor. Ona göre siz de bu insanların bu söylediklerine dikkate alın. Tabii bu sizin kendi yatırım şeyiniz, mantığınız, stratejiniz. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bunu siz kendiniz belirlemeniz lazım. Her hisse senedinde geçerli olacak diye bir şey yok bu tabii ki de. Ama piyasadaki dolanan düşen bıçak tutulmaz sözü tam olarak da böyle yukarıdaki görülen grafikteki hisselerde oluyor. Soluksuz düşüyor aynı şekilde çıkan hisse. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.